ये silsila.
Neredeydin dostum? Ne zamandır seni arıyorum. Hadi, babaannemle oda konusunu konuştum. Merhaba.
Merhaba. Uh, ah, ouch. Ben son derece açık fikirli bir kızım.
Hey, sen yanlış anlamışsın. Öyle bir şey yok. Adam sadece dövmeciydi.
Dövme mi? Dövme mi yaptırdın? Göstersene bana. Ne yaptırdın?
Hayır.
Nasıl oldu?
Hayır, bırak.
Göster. Ben de görmek istiyorum.
Hayır. Göstermeyeceğim.
Göster.
Hayır.
Hadi göster. Bir bakayım.
Bırak beni. Göstermeyeceğim diyorum. Çekil.
Çok kabasın. Ne demek göstermek istemiyorum?
Göstermeyeceğim.
Bakacağım işte. Göster.
Hey, ama sen aklını mı kaçırdın?
Göstersene.
Göstermeyeceğim diyorum.
Dövmeni göstermeni istedim. Sadece canını istemedim, tamam mı? Yalan söyledin değil mi? Dövme falan yaptırmıyordun. Hı hı hı. Aslında iyi olmuş. İyi ki seninle evlenmeyi kabul etmemişim. Yoksa bir sapık olduğunu ancak evlendikten sonra anlayabilecektim. Nasıl şoke olurdum bir düşünsene. Dövmeni gösterecek misin şimdi?
Göstermeyeceğim.
Göstermeyecek misin?
Göstermeyeceğim.
Tamam. Ben de gidip herkese anlatırım.
Pari hayır.
Ah, ah, ah.
Pari yapma.
Görürsün.
Keşke hislerimi anlayabilseydim Pari.
Enişte, Mişti abla üzgün.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ruhan, sen babaannemle tanış. Ona senden bahsettim. Ben hemen dönerim. Onu babaanneme götür.
Tamam, gel. Büyük anne, arkadaşla tanış.
Evet. Tamam tamam peki. Şuna bakın, biraz daha düzgün olsun.
İyi günler.
İyi günler. Aa, tatlı kutuları nerede?
Tatlı kutuları mı?
Evet, siz tatlıcı değil misiniz? Tatlı kutuları nerede?
Ben, ben tatlı getirmedim.
Aman tanrım, ama neden? Nişan bugün, daha ne kadar çok iş var biliyor musun sen? Birine söyleyin dükkandan getirsin. Ayrıca nişan var, biz kız tarafıyız. Biraz yardım edin, öyle değil mi ama?
Şey ben...
Hadi şunları alıp şuraya koyun, tamam mı?
Miş? Ne oldu? Neden üzüldün? Hadi ama üzülme sakın. Şimdi hemen hazırlan, seni bir yere götüreceğim.
Nereye? Hem şimdi mi? Benim nişana hazırlanmam gerekiyor.
Nişana daha vakit var. Bak, ikimiz bekarlığa veda partilerini ayrı yaptık. Şimdi birlikte yapalım. Ne dersin? Mişti, ben o partide inan bana hiçbir kıza elimi bile sürmedim. Ve senin dışında kimseyi öpmeyi düşünemem bile. Hatta senden başka kimseyi öpmek istemiyorum. Biraz önce sadece seni deniyordum. O kadar. O yüzden lütfen bu kadar üzülme. Tamam mı? Hem biliyorum ki sen sadece beni seviyorsun. Değil mi? Mişti, bir şey değil mi? Senin o kıskanç suratını görmek <laughs> beni çok eğlendiriyor. Mişti, biraz önce sana şunu söylemek istiyordum. Ben dün gece bir arkadaşımla sizin partiye geldik. Gizlice yani. Ama halam gördü ve bizi oradan kovdu. Hatta halam arkadaşıma terlik de attı. <laughs> Zavallı. Neyse, sen boş ver bunları. Bir an önce hazırlan. Arkadaşım hala babaannemin yanında. Umarım onu etkilemiştir. Tamam mı? Gülümse hadi. Ve gülümsemeye devam et, tamam mı? Babaanne?
Evet.
Ruhan'la tanıştın değil mi?
Hangi Ruhan?
Oda meselesi için sana bahsettiğim kişi.
Hayır.
Babaanne, tatlı kutuları geldi. Nereye koyayım?
Ruhan, sen bu tatlı kutularını neden taşıyorsun?
Babaannen tatlıları getir dedi. Ben de hepsini sipariş ettim. Emirleri uyguluyorum.
Babaanne sen mi dedin?
Üzgünüm. Ben, ben onu tatlıcı... Ah.
Babaanne senin bir hatan yok. Hata bunda. Tanışalım diye getirdi ama kendi gitti.
Ben Mişti ile konuşmaya gitmiştim.
Her neyse. Bunları nereye koyayım?
Ah bırak onları. Babaanne tamamdır, yeni kiracım bu. Hem Ruhan, babaanneme yardım etmeye başlamışsın bile. Tamam peki ben gideyim. Nişana zamanında gelin tamam mı? Hoşça kalın.
Şunu yanına al.
Damadım ben.
Ben tatlıcı mıyım? Ama evlenen sen değil misin?
Tabii tabii hoşça kal.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey?
Yok.
Ruhan'a zamanında gelmesini söylemiştim. Nerede kaldı anlamıyorum.
İşte beklediğimiz kişi geldi. Törene başlayalım mı?
Pari, zarfları nereye koydun?
Heh. Oo. Tamam, getiriyorum.
Hemen git getir.
Dostum geldin mi? Biz yüzükleri taktık bile.
Güzel yüzük.
Hadi seni nişanlımla tanıştırayım.
Lütfen.
Mişti. Bu Ruhan. Çok yakın bir arkadaşımdır. Ruhan, bu da Mişti. Müstakbel eşim. Nasıl buldun? Ruhan, zaten geç geldin. Fotoğraflarımızı çeksene. Ruhan olağanüstü bir fotoğraf sanatçısıdır. Çok iyi fotoğraf çeker. Bizi de çeksene dostum.
Ne oldu?
Şey, şarjı bitti de.
Lütfen çabuk şarj et.
Bu senin öptüğün çocuk değil mi?
Evet, o çocuk bu. Senin sözünü dinlememeliydim. Umarım ileride bu yüzden herhangi bir sorun çıkmaz. Ah Tanrım.
Ah, ne yapıyorsun sen? Sakin ol. Ne olmuş? Eğer bir şey derse bir öpücüktü sadece. Sen de benim gibi unut dersin. Bana kalırsa bir şeyler iç. Hadi gülümse, herkes sana bakıyor. <laughs> Sorun yok.
Efendim, hesaplamalarıma göre üç ay sonra bugün düğün için çok uygun bir gün.
Tamam, düğünü o gün yaparız biz de. Çok iyi bir haber bu değil mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi tatlı yiyelim.
Vize geçerlilik süresi.
Hey! Hala yemekleri servis etmediniz mi? Hem atıştırmalıklar...
Atıştırmalıklar ne? <laughs> Atıştırmalıklar ne oldu diyecektim.
Kesinlikle.
<laughs> Gel buraya.
Hı.
Dinle.
Hı.
Seninle gurur duyuyorum.
Öyle mi?
Hı hı. Sen her şeyi çok güzel idare ettin. Mişti'nin her isteğine, her dileğine dikkat ettin. Eğer bugün Molly yaşasaydı çok mutlu olurdu.
Molly teyze her zaman bizim yanımızda. Hem bugün, bugün çok mutlu olmalı.
Babaanne.
Hı?
Babaanne buraya gel.
<laughs> Gördün mü? Herkese ne kadar da iyi bakıyor, değil mi? Bir de sen. Sen ona hiç iyi bakmıyorsun. Ha, kıza git bir sor. Bir şey yedin mi, içtin mi diye.
Hala bir şey bilmeden neler söylüyorsun? Ben ona zaten bunu sordum ama kabul etmedi.
Ah, kabul etmedi diye hiçbir şey yapmayacak mısın? Hayalet gibi onu mu izleyeceksin? Al şunu. Zorla içir bunu ona ve de ki onu bunu anlamam de. Peki ben hallederim.
Ha, hayır, hayır, hayır. Tamam, ben gidiyorum.
Ah, ah bir dakika. Bak oğlum, zaman çok çabuk değişiyor. Evet demesini bekleme. Sen doğrudan teklif et ona. Benimle evlenir misin de.
Lütfen hala, öyle bir şey söylemeyeceğim.
Söyle. Sonra geç olacak.
Tamam, peki söyleyeceğim.
Aa, kırmızı domatesim benim. <laughs> Hadi yürü.
Hala bırak, tamam.
<laughs> Hadi.
Miş. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Mutlu olursun sanmıştım. Ne oldu? Hey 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 Miş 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 Miş. Ağlama lütfen. Benim yüzümden eğer kırıldıysan özür dilerim senden.
Hayır Vir. Sen asla benim kalbimi kıracak bir şey yapmazsın. Ben sadece korkuyorum.
Korku mu? Neden korkuyorsun?
Vir, beni o kadar seviyorsun ki. Gidip de adının sonuna benim soyadımı eklemişsin. Mutluluğumuza birinin nazarının değmesinden korkuyorum. Her şey o kadar güzel ki. Her şey o kadar mükemmel ki. Korkuyorum. Bunu kaybetmekten korkuyorum. İnsanın kalbinin kırılması çok acı verici. Ben annemin çektiği acıyı gördüm. Annemin başına gelenin benim de başıma.
Şşş.
Miş, bana bir söz ver. Bundan sonra gözlerinin yaşarmasına asla izin vermeyeceksin. Çünkü eğer ağlarsan benim yüzümden üzüldüğünü düşünürüm. Ve ben ağladığını görmeye dayanamam. Gülümse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.